Herkese merhaba, ben Özge. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kozmetik, ev, teknoloji ağırlıklı karışık bir alışveriş videosu hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen ürünlerime geçelim. Şimdi ürünler biraz fazla karışık olduğu için ben de elime ne geliyorsa onunla başlayacağım. İlk olarak H&M'den aldığım bu iPhone adaptör kablosu, ara kabloyu aldım. 20 liraya. Parlak, böyle çok güzel bir rengi var. Göstereyim. Ben bunu araçta kullanmak için aldım ama telefonunuzun şarj ömrünü kısaltan en önemli sorun arabada şarj etmekmiş. Ama mecbur kaldığınızda yapacak hiçbir şey yok. Mecburen arabada şarj ediyorsunuz. Daha sonra Clinique'ten bir alışveriş yaptım. Online'ından. Bu Pep Start serisi Clinique'in yeni bir serisi. Ben de denemek istedim. Nasıl olduklarını merak ediyordum. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu içinden çıkıyor bu setin. Minik bir makyaj çantası. Aslında minik değil, bayağı büyük bir makyaj çantası. Biraz hışırdadım. İçinden 3 tane, bu serinin 3 ürünü var zaten. 3 tane ürün çıkıyor. İlki nemlendiricisi. Hemen açacağım. Göstereceğim. Dizaynlarını çok sevdim bu arada. Çok şık duruyorlar. Şöyle ilki nemlendiricisi. İkincisi ve tam benim rengim yıkama jeli. Üçüncüsü de gözaltı kremi. Bunu çok merak ediyorum. Özellikle bunu iyi çıkarsa deneme boyunu almayı düşünüyorum. Bu seriye neden geçtin derseniz de kış geldiği için anti-blemish serisi çatır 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 çatlatıyor beni. Onu kullanıyorum ama tonik ağırlıklı kullanıyorum onu. O yüzden farklı bir şeyler arayışındayım. Clinique'in en sevdiğim yanı ise yanında deneme boyları seçiyor olabilmeniz. Ben yeni yıl zamanı aldığım için 6 tane farklı küçük eşantiyon tester ürün alabildim. O kadar fazlaydı ki aldığım ürünlerin de testerını aldım. Örneğin bu ikisinin testerı. Bir de Clinique'in Smart serisinden bir kremin testerı. Bir tonik, iki tane de fondöten. Bu fondöten Super Balance isimli fondöteni Clinique'in. Ben bundan daha önce yine tester olarak denemiştim Clinique alışverişimde. Çok memnun kaldım. Ama tester <laughs> tester almak şu an işime geliyor. Bayağı da uzun süre gidiyor. Daha sonra Victoria's Secret'ta da indirim var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Oradan da bir şeyler aldım.
İlki bu duş jeli ve vücut peelingi. Ben biliyorsunuz zaten normal duş jelinin içine de peeling karıştırıp kullanıyordum. Dedim ki hazır <laughs> varken bunu kullanayım. Fiyatı da 80 liradan 30 liraya düşmüş. Kokusu çok güzel. Çok ferah bir kokusu var. Ben duşta artık böyle ferah şeyleri tercih ediyorum. Bayağı da büyük bir duş jeli. Elime de geldi, şöyle <laughs> yapayım bir. Partikülleri ne çok iri ne çok minik minik kaybolacak gibi değil. O yüzden bacaklarda selülit için falan iyi olur diye düşünüyorum. Bir de ben duşta duş kremlerini çok seviyorum biliyorsunuz artık. Bu da paraben içermeyen Victoria's Secret'ın bir vücut kremi. Bunun vücut yağı da var. Ama ben vücut yağlarına güvenmiyorum. Çünkü katıldığım bir seminerde hepsinin petrol atığından üretildiğini duyduğumdan beri bebe yağları da dahil hiç onları kullanmıyorum. Bunu da 10 liraya aldım. Onun dışındakiler <laughs> iç çamaşırları bence bana kalabilirler. Bir de tabii ki Bath and Body Works'e gittim. Orada da indirim var ama <coughs> affedersiniz, bu arada çok hastayım. Hatta beni Instagram'dan takip ediyorsanız son bir haftadır sürekli serum yiyorum. Hemen iyileşir iyileşmez bir video çektim. İlk olarak şundan bahsedeyim. Ben bu küçük vücut losyonlarını daha önce de çok sık aldım. İki tanesi aynı çünkü birini anneme aldım. Biri Berry Christmas, biri de Twister Peppermint. Yani bu sarmalı yılbaşı şekerlerinden. Fiyatını söyleyeyim hemen size ne kadarmış, ne kadara düşmüş. Aa, çok <laughs> çok karışık bir fiş. Ben bunu en iyisi aşağı yazayım, vakit kaybetmeyelim. Daha sonra Warm Vanilla Sugar isimli shea yağı içeren bir vücut kremi aldım. Oradaki görevli bay bana dedi ki bu çok çok yoğun nem verir ve çok çok uzun süre kalır. Umarım öyle olur ve ben çok memnun kalırım. Zaten diğer o demin gösterdiklerim de çok fazla nem veriyor ve çok memnunum. Umarım bu da iyi bir sonuç alırım. Tabii ki Bath and Body Works'e gidince mum almazsam olmaz. Şöyle düşürmeden. Yılbaşı zamanı 4 al 2 öde vardı. Onu kaçırdım. Ama zaten aynı şey geliyor. 2 al 1 öde. Bir tane alsam aynı şeye gelirdi.
Bunu bayağı yıktım şu an. Bunu ben istiyordum, arıyordum uzun zamandır. Böyle yaz yaz kokuyor. Artık yavaş yavaş adım atalım. Çiçekli ve Hindistan cevizi karışık gibi düşünün. Bu öyle bir mum. Bunu da dedik ki biz salona da düşünüyorduk. Büyük bir alanı kokutacak ama rahatsız etmeyecek bir koku önerir misiniz bize? Çalışan herkes bunu önerdi. Ayrıca kasada alırken kız böyle yaptı. Benim en sevdiğim kokudur bu. Bir tane kalmıştı. İyi ki almışsınız dedi. O da bu. Gerçekten çok güzel ve fresh bir kokusu var. Şu an <coughs> bütün kokular beni öksürtüyor. O yüzden hiçbiri bana güzel gelmiyor şu an. Ama bunu dediğim gibi herkes böyle bayılarak anlattı. Bunu da öyle aldım. Şöyle bakınıyorum. Hiçbir ürünüm kalmadı. Umarım bu karışık alışveriş olayını sevmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.